Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bugün Katina bakacağız. Çok uzun zamandır burada bakmıyorum. Bakalım bugün için neler söyleyebileceğiz. Aklınızdaki ve kalbinizdeki için genel bir okuma şeklinde gerçekleştireceğiz şu an. Evet. Şimdi ilk olarak burada e, bu kişiyle şu an yaşadığınız genel süreçte ve sizin de gördüğünüz bir süreçte e, bu kişiye karşı e, sizin bağınızı kesemediğiniz bir durum var. Bakın bu ilişkinizin genelinde ve olan durumu etkileyen bir süreç. Bu kişiye karşı bağınızı kesemiyorsunuz. Kızsanız da, küsseniz de, kırılsanız da yine de bu kişiye yükselen bir yapınız var. Ama Hesse kartı der ki burada karşındaki insan da seni seviyor. Yani buradaki sevginin karşılıklı olduğunu, tek taraflı olmadığını, hatta karşınızdaki insanın size adım atmaya hazırlandığını söyledi. Ama aynı zamanda burada bir takıntılar, bağımlılıklar, saplantılar olabilir. Örneğin kendi içinde kurduğu ya da hayatında aşamadığı konular sizin için e, gündemi sıkıştırıyor olabilir. Bakın burada bir at ne kadar özgür ve bağımsız olmak ister ya, karşınızdaki insanın da bu kendi kafasındaki düşünceleri, hayatını biraz sıkmış, sıkıyor, değiştiriyor gibi de hissetmiş olabilirsiniz karşı tarafa. Özgürlüğü konusunda endişelenen bir kişi var. Rahat olmaya çok alışmış. Kendi gibi davranmaya çok alışmış. Ama burada size bir adım atacağını, çünkü size karşı hala duygusunun bitmediğini ve e, sizi görmek istediğini söylüyor. Merak da ediyor aynı zamanda. Karşı taraf burada. E, bakın kader geldi. Yani burada aslında kaderinizdeki olan süreçleri çok fazla yaşadığınızı ve yaşamaya da devam ettiğinizi söylüyor. Burada hiçbir şey bitmiş değil arkadaşlar. Daha yaşanacak birçok sayfa var. Ama bakın aranızdaki bağ gerçekten aslında bir şey öğreten, sizi büyüten ve bir amaca hizmet eden bir bağmış. Ve burada kitap kartı der ki yani bunları yaşaman da tesadüf değil. Hani şu an burada olman, örneğin hani ben bana seansa gelen insanlara hep öyle bakarım. Muhakkak Onlara bir şeyim oluyor. Ee, yol gösterici, gerçekten ilerletici, boşa çıkmıyor insanlar. Tabi burada biliyorsunuz karşınızdaki insanın bir kör düğümü var. Ee, onun enerjisine girdiğimiz zaman da bile kelimeleri boğazımıza tıkıyor. Burada işte kitap kartı aynı zamanda karşınızdaki insanın gerçek duygularını sizden sakladığını, söylemediğini, ifade edemediğini ve kendi hayatında da bir takım geçmişten getirdiği sırlarının olduğunu söylüyor. Ee, bu daha çok kötü deneyimlerle ilgili bir şey. Tabii burada kolektif olduğu için özel olarak bakmak doğru olmayacaktır ama ben daha çok yaşadığı deneyimlerin, e, kötü anıların ve e, kendini çok kötü hissettiği günlerin olduğunu görüyorum. Bu da kendi hislerini size açmam, açmamasının bir nedeni, açıkçası bir korumaya, bir tutmaya aldığını söylüyor. Burada siz geldiniz. Bakın ister bir beyefendi de olabilirsiniz, hanımefendi de fark etmiyor. Ee, buradaki kişi yolunu gözleyen, yani sizin kalbinizin çok temiz olduğunuzu, onun yolunu gözlediğinizi ve buradaki kişi ilişki ya da evlenmek vaadiyle bekleyen, yol gözleyen ve çok saf ve temiz olan bir kişiden bahsediyor. Sizi şu an bu profilde görüyor açıkçası. Ha bir beyefendiyseniz yine bu kişinin etrafında kadınlar var. Bu bir abla, kardeş, anne olabilir. Biraz e, sizinle ilgili olumsuz etkilediğini görüyorum bu süreçte. Farklı fikirler verdiğini söylüyor ona ve e, sizinki de zaten zihin olarak takıntılı, böyle kendi kafada kuran bir kişi olarak geldi ve etkilendiğini söylüyor. Ama hanımefendiler için bu kişi sizsiniz. Partner e, sizi düşünüyor ve aranızda e, bakın bu tarafa bakıyor, bu tarafa bakmıyor. Çünkü e, neden biliyor musunuz? Burada sizin beklentileriniz birazcık daha ona fazla geliyor ama burada kaderinizde olduğunu hissettiği ve gerçek duygularını paylaşamadığı için öyle geliyor. Yine biraz kötü deneyimler yaşanmış bu kişiyle alakalı zorluklar yaşamışsınız. Bunları düşündüğü zaman da diyor ki yani çok daha farklı şeyler yaşayabilirdik. Çünkü o güzel şeyleri hak etti sizin için diyor bunu. E, hak ettiğiniz gibi davranmamış arkadaşlar. Size koyan, sizi düşündüren şey de bu. Hak ettiğiniz gibi davranmamış ve e, fazlaca hatalar yapmış. Ama burada şey diyor, aranızdaki tutku ve çekimin çok yüksek olduğunu, bu kişinin size hatalar da yapsa, ön plana almasa da geri kaldığını aklına gelen, düşünen kişinin siz olacağını, yine sizi düşüneceğini ve yine sizi merak edeceğini söyledi burada. E, çünkü Kendine bile itiraf edemese bile kadersel bir bağınız olduğunu, hani size takıntı yaptığını düşünüyor. Hani bunu itiraf edemiyor ama onun da size karşı bir takıntısı var. Yani gidemiyor, kalamıyor, yine seni düşünüyor. Hani bu biraz artık bağımlılığa dönüşmüş ve e, kendinin size zarar verdiğini bile düşünse çoğu zaman gidememiş, dayanamamış. Bu yüzden çok fazla tutmaya çalışmış kendini. Hani sizi de fazlaca üzmemek için, çünkü gözünde gerçekten çok özel bir kişi olduğunuzu söyledi. Evet, az önce dedik ya, yine burada bir kadın tarafından çok kötü bir enerjiye maruz kalmış olabilir. Dolduruş, dedikodu, laf, söz, e, negatif enerjiler, göz, nazar, büyü gibi bunlara maruz kalmış olabilir. Ya da e, ilişkiniz yine çok kötü bir enerjiye maruz kalmış gözüküyor. Bakın burada e, gerçekten e, çok zor şeyler yaşamışsınız. Ve bunların da tabii yaşanması kaderde yazılıymış zaten. Ama e, bu blokelerden dolayı, zorluklardan dolayı karşınızdaki insan size adım atamamış. Bunu biraz e, size de bakmak lazım tabii ki de. Çünkü hani bazen şunu diyenler oluyor, sen beni niye anlatıyorsun, ben biliyorum gibi vesaire. Yani arkadaşlar burada biz e, gerçek bir bakım yapıyoruz. Bak geç yapmıyoruz. Hani şurada beş kart da olsa, on kart da olsa, yirmi kart da olsa gerçek bir bakım bu. Hani kartın sayısı, yorumu değil. Bakan kişi zaten görür. Bunlar sadece bir objedir. Yani benim için öyle. Hani ben burada böyle bakarım ki bunu bilerek izliyorsunuz zaten. Hani e, bakın burada bu sebepten ötürü ilişkiniz çok kör düğüme doğru gitmiş gözüküyor. Ama bunun açılacağını söyledi. Hatta şurayı e, ekstra bir alalım. Çünkü bakın burada olumsuz durumlar geldi. Yani çok daha zorlandığı şeyler var bu kişinin bu durumla alakalı. Yani nasıl desem size, bakın bu kişi size gelmek istiyor da negatif olan durumlardan sürekli size gelememiş ve gelgitli olmuş diyor. Yani burada kaderinize müdahale olmuş olabilir. Hatta biri kaderinizi çalmış olabilir, oynamış olabilir. Yani doğru gitmeyen bir şey olmuş burada, onu söyledi bana. Evet, çok güzel bakın. Zaten çözüm geliyor. Düşündüğüm gibi bu durum çözülecek arkadaşlar.
Bu durumdan çıkacaksınız. Aklınızdaki insanla tekrardan bir barışmanız olacak. Bu durum çözüldükten sonra. Yani bu ne demek istiyor? Aradaki e, blokajları çözmeniz gerektiğini size söyledi. Bu durum çözüldükten sonra bu kişiyle bir araya geleceksiniz, barışacaksınız. Hatta bu ilişkinin anahtarları sizin elinizde olacak. Yani siz yöneteceksiniz, siz yönlendireceksiniz. Ee, siz şekil vereceksiniz bu ilişkiye, onu söyleyelim. Ama e, zaten siz de her ne kadar kızsanız da duygusal olarak bu kişiyle hala olmak isteyeceksiniz ve o da sizinle olmak isteyecek. Hatta düşünceleri değişip daha farklı şeyler yapacak size. Örneğin ilgisizse daha çok ilgilenebilir. Yapmadığı bir şey yapabilir. Güzel manada gelişmelerin olacağını söyledi. Ama bak burada şunu söylüyor. Anahtar senin elinde. Şu anda da senin elinde olduğunu unutmaman gerektiğini söyledi. Evet arkadaşlar, yine bizlere yorumlar kısmındaki adresten ulaşabiliyorsunuz. Bugün için bunları söyleyebilirim. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.